Öncelikle bu depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet. Kalanlara, hastalara da Allah'tan acil şifalar. Cenab-ı Allah inşallah bu kazayı belayı bir daha inşallah başımıza getirmez. Deprem olduğu için de biraz esnaf olarak sıkıntılar da yaşıyoruz. Bu aralar millet zaten bir korku üzerinde olduğu için fazla yemek sektörüne yönelmiyor. Şehrin içerisinden özellikle şehrin dışına doğru koşturuyorlar yani. Ya depremden önce çok şükür güzeldi, iyiydi yani. Yani bu aralar biraz sıkıntılar var. Zaten bu da milletin sıkıntıları olduğundan dolayı. Yani ufak tefek şeyler oluyor ama o da olacak yani. Biz yemek sektöründe açığız ama milletimizin acısı olduğu için yani işimiz olmasa da olur. Milletimizin inşallah bu dar günler geçer, kurtulur. O yüzden de ondan sonra zaten millet bu yemek diyelim ki kendi bir keyfi yiyebileceği bir yemek türüdür. O zaman inşallah bu dar günler kurtulursa zaten müşterilerimizi ağırlamaya devam edeceğiz inşallah. Burası Balıklıgöl'e yakın olduğu için yabancılarımız çok gelirdi. Yani en basiti Antep, Maraş, zaten Osmaniye bizim buralarımız zaten İzmir, İstanbul veya o bölümler de geliyordu ama kısıtlı bir şekildeydi ama şu anda hiçbiri gelemiyor. Çünkü gelemediği yer deprem bölgesi olduğu için bu sıkıntıları yaşıyoruz.
Abim deprem olmadan önce akşamları, gündüz yani işler baya güzeldi yani. Bu depremden dolayı, bu şeylerden dolayı ister istemez vatandaşlar, Urfa'nın vatandaşı bile köylerine veyahut da diğer deprem olmayan illere gidiyor. Misafirler, misafirlik olarak gidiyorlar, akrabalarına doğru gidiyorlar falan.
Yani şu an yani depremden öncekiyle sonraki arasında baya bir fark var yani. Genelde akşamları yani burada yani yer bulamazsın yani. Akşam ezanından ta saat gece 12-1'e kadar yer bulamazsın. Şu an akşam 5 dedi mi yani artık çarşı da çekiliyor. Biz 7 gün falan kaldık yani kapalı kaldık. Şahsen biz dükkan sahibi olarak bile korkuyoruz yani gelmeye. Eleman olarak usta sahipleri yine korkuyoruz yani.
Yani işimiz yani yoğundu. Şu an depremden sonra düştü, bayağı bir düştü. Hiç iş yok. Masalar bomboş. Kimse yok. 12'den 12'ye çalışıyorduk. Şimdi 12'den 9-10'a. 9-10'da dükkanı kapatıp gidiyor. Devletimiz esnafa destekleme yapmadı. Yani sadece hani evleri hasarlı olanlara 10 bin lira. Odur. Yani biz burada 9-10 gün dükkanları kapattık. Hiçbir şey olmadı bize faydası.
Önceden yani daha karabalık olurdu. Burası bayağı karabalık olurdu. Depremden sonra Urfa'da millet kalmadı. Hepsi dışarıya gitti. Devletimizin de biraz esnaflara yardımcı olması lazım. Zararını karşılaması lazım. Adama dışarıda oturuyoruz. Yukarıya çıkıyoruz diyor. Yukarıda deprem var, oturmuyorum. Çekiyor gidiyor. Dışarıda da oturmak istemiyor.